Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte TearDown oynayacağız. Arkadaşlar kamera açımız değişti çünkü geçen videoda hem çok yukarıdaydı hem de sesim çok kötüydü. Ben de aşağıya aldım. Umarım daha iyi olur. Herhangi bir mikrofonum yok. Telefondan çekiyorum videoyu da. Her neyse TearDown oynayacağız arkadaşlar. Monitör burada. Şu tarafta arkadaşlar, mecburen böyle bakmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım. Şimdi bu görevde arkadaşlar bizden 3 tane bir şeyi çalmamızı istiyor zaman bitmeden. Birisi şurada, birisi şurada ve birisi de şurada. Bakalım nasıl çalacağız. Çalacağız. Bir de konuşabilsem. Ben neredeyim abi? Göremiyorum. Sizde ekran şey görükebilir arkadaşlar. Yani size daha farklı, size biraz aydınlık görüküyor arkadaşlar. Bende biraz karanlık görüküyor. Sizde aydınlık görüküyor. Buradan atlasam girebilir miyim? Girdim. Şimdi birincisi burada arkadaşlar. Bu duvarı deleceğim bununla. Şu araçla. Hemen delelim. Evet, şöyle hadi bakalım. Evet şöyle. Birisi tam şurada arkadaşlar. Şu merdivenden çıktığımız zaman burada. Bunu aldığımız zaman bir süre başlıyor. Bu yüzden de diğerlerini de ayarlamamız gerekiyor. Birisi şu tepede, birisi de şu arkadaki evde. Ben bu görevi daha önceden yaptığım için biliyorum. Evet, birisi şurada arkadaşlar. Bu evin içinde. Bu evin içine giriş yok. Bizim arabayla buranın da duvarını kırmamız gerekiyor. Şurada da bir tane araba olması lazım. Evet, şu arabayla duvarı kıracağım arkadaşlar. Hemen. Evet, hemen o eve doğru gidiyorum. Evet, direğe söktük abi, bir dakika. TearDown'u seviyorum arkadaşlar. Bu tarz görevlerin olması güzel. Hemen şuradan kıralım. Evet, kırdık. Evet, çok kötü kırdım. Evet, arabayı çekelim. Evet, bir sonraki de burada arkadaşlar. Hemen üst katta. Burada. Bizim bir şekilde diğer binaya ulaşmamız lazım. Bunu buradan alırız. Böyle koşarız arkadaşlar. Evet, şuraları bir açalım. Şöyle atlarsak şu binaya ulaşırız. Ama bu binada değil. Buradan koşmamız gerekiyor ve şuradan çıkmamız gerekiyor. Tabii çıkamıyoruz. Şunu alalım.
Bakalım açabilecek miyiz? İnşallah açılır. Evet, açtık kapıyı. Diğeri burada. Diğeri burada. Şunu alacağım arkadaşlar. Bu benim işime yarayacak. Nerede yarayacak derseniz birazdan göstereceğim. Çok gitmeyelim. Heh. Bu şurada işe yarayacak arkadaşlar. Binadakini alacağım. Böyle atlayacağım. Ve suya düşeceğim. Evet, suya düştüm. Olmaz. Suya düşmememiz lazım. Suya düşmememiz lazım. Suya düşmemek istemiyorum. Bu yüzden bu arabayı alacağım eğer alabiliyorsam. Hala çalışıyorsa. Şunu çekelim ya. Şu ne arıyorum? Kamyon burada. Ne işim var? Evet, şunu kaçış aracı olarak kullanacağım arkadaşlar. Evet, tabii bir an önce hızlıca şuraya geçmek için kaçış aracı olarak kullanmayı planlıyorum. İnşallah olur. Evet, hadi bakalım. Bu oyunun en zor görevi. İnşallah yapabiliriz. Bilmiyorum. Buraya başka türlü geliş var mı? Evet. Hadi bakalım. Deneyelim. İnşallah yapabiliriz. Görevi inşallah geçebiliriz. Hemen hızlıca yukarı çıkıyoruz. Buradan da yukarı çıkıyoruz. Önce bir quick save alıyoruz arkadaşlar. Çünkü yandığımız zaman tekrardan quick load yapabilelim. Hemen şuradan atlıyorum. Hemen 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 abi şuradan da atlıyorum. Hızlıca şuraya gidiyorum. 51 saniyemiz var üçünü de almamız için. Hem üçünü alacağız hem de kaçacağız arkadaşlar. Bunu da aldım arkadaşlar. Hemen şuradan atlayabilir miyim? Atlayayım. Evet, ne olur düşmeyeyim. Suya düşersem görevi geçemem. Evet, buradan da geçtik. Hemen hızlıca şuradaki merdivene tırmanmamız lazım. Tırmandık arkadaşlar. Çok az bir zamanımız kaldı. Bunu da alalım. Hemen şuradan atlayalım. Hemen şuradan mavi şeyin üstüne çıkabilirsek. Abi, abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Düşmemiz kötü oldu. Düşmemiz kötü oldu. Düşmemiz kötü oldu. Hemen şöyle atlayalım. Atlayalım ne ya? Atlayalım. Ve arabamıza binelim. Ve görevimizi geçelim. Evet arkadaşlar, TearDown bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.